Arkadaşlar merhaba, Açık Tribün TV'desiniz. Alparslan'la 35. defadır videoya giriş yapıyoruz, çıkamıyoruz.
<laughs> Ya.
Sürekli böyle gülüyor. Sus artık, devam edelim Allah'ını seversen.
Tamam.
Gülmende sıkıntı değil. Nasıl buldun maçı diye demeyeceğim. Maçı çünkü doğru düzgün izlemedin ama Immobile'de bir toparlanma var. <clears throat> Yani asisti var.
Evet.
Geçen haftaki maçta da konuşmuştuk, hatırlıyor musun?
Evet, 5-1'deki
Fena değil diye. Yok be, Fener maçını diyorum ya.
Fener maçında.
Girdiği ikinci yarı iyiydi. Ben şimdi birkaç tane not aldım. Mustafa'yı daha o özgüvenli buldum. Maç içini hızlı hızlı geçelim. Aslında başka konuşmak istediğim konu var. Gelecek seneyle ilgili. Mesela bu Semih'e ne oldu?
Gelecek sene Mustafa'yı direkt Adana'ya verelim.
Yani ben de oraya doğru gidiyor. Mustafa'da yetenek var mı derseniz var. Her genç futbol vardır.
Yok.
Bak hepsinde vardır, tamam mı yetenek? Bu mevzu şunu. Bir eşik var futbolda, tamam mı? Heyecanlanma eşiği. Bunlar altyapıda, altyapı maçlarında çok iyi oynuyordur o Mustafa. İdmanlarda da çok iyidir ama maça çıkınca patlıyor. Yani mesela şu maçta daha kreatif olmasını beklerdim. Birkaç tane güzel şey var ama maça damgada vuramadı. Burada hocaya da sallayacağım. Yani orada mesela oyuncu değişikliğinde Mustafa'yı 10. dakikada şeyin yerine girdi. Oxlade'in yerine. Peşine 80'de çıkarıyorsun. Yani soktuğun adamı çıkartma. Özellikle hadi Mustafa'nın neyse ama Emrecan Terzi'yi mesela çıkarıp da şeyi Necip'i almasını hiç doğru bulmadım. Hani Necip'i oyuna sok ama yani Masuaku'yu çıkar. Ya da ne bileyim Paulista'yı çıkar, öyle sok oyuna.
Emrecan Terzi çok mu iyi oynuyordu?
Veya orta sahada. Ya Emrecan Terzi'nin iyi oynamasıyla alakası yok. Genç oyuncu. İşte 30'da oyunu alıyorsun, 70'te çıkarılmaz yani, anladın mı? Futbolda bu biraz küfür gibidir yani oyuncuya. Hani seni sonradan oyuna sokuyorum.
Öyle mi olmuş?
Sonra o soktuğum oyuncu bir daha geri çıkarıyorum. Hoş değildi. Semih mesela bu kadar da kenara atılacak bir oyuncu değil bence. Ya Mustafa ısrarı güzel ama Semih niye bu kadar? Ya 85'te oyuna sokacak kadar da kötüleştim ya bu çocuk. Geçen seneye damga vurdu. Tamam bu sene Giovanni ile kötü başladı hocayla. Montella ile bilmem ne sıkıntıları oldu. Yani bu kadar da değil. Yani üstüne durulabilir. Yani Mustafa'dan ben mesela haftalardır izliyorum. O eşiği aşabileceğinden emin değilim. Ya Mustafa'nın bence böyle bir işte ne bileyim Anadolu takımına falan gidip bir sene oynasa mı acaba? Ya daha doğrusu sene sonuna kadar bir maç mesela Mustafa'yı iyi görürsek Mustafa kalsın derim. Ya da bundan olur derim ama öbür türlü olacağını pek inanmıyorum. Elan Ricardo gene yok.
Yok.
Geçen hafta da konuşmuştuk. Ya arkadaş Adana Demir'le oynuyorsun yani ya. Düşmüş takımla oynuyorsun. Ya bir dakika izleyelim, doğru mu?
Adamın tipini bilmiyorum ben.
Adana Demirspor ya.
Hayır hayır. Elen Ricardo'nun yüz tipini bilmiyorum.
Ben de unuttum zaten. Ben de daha demin baktım.
Ben hiç görmedim ki.
Çocuğu da unuttum. Ya görmüşsündür haberlerde falan denyo denyo yürüyordu. Hayır öldü mü bu çocuk? Ne oldu yani? Şimdi mesela Beşiktaş'ın bir şeyle ilgili gene konuşayım. Bak <clears throat> maçın içinde 30 tane korner vuruşu var, bilmem ne var.
O var bu var. Bir tane pozisyon yok. Neden? Ya bir tane kafa vuracak oyuncu yok. Yani bir Necip girdi mesela işte 90-85'te mi girdi? Bir şeyde girdi. Vursa vursa o ederdi. Adana Spor'u dahi hapis edemedik. Küme düşmüş takımdan gol yedik. Ayrıca bir şey söyleyeyim. Yani Adana Demirspor ilk yarı atsaydı maç bambaşka yere de giderdi. Bakma iki tane güzel gol bulduk. Hep gene hızlı hücum. Yani şimdi mesela şöyle bir şey var. Şimdi Giovanni Van Bronckhorst sığırında seven adamlar vardı, tamam mı? Basında ne bileyim bizim bazı Beşiktaş'ın bir scouting tayfa var.
Evet. Hayır, şöyle bir adamlar var. Ya mesela Türk takımında Montella gelse herkese kaybettirse adamlar seviniyor. Oo çok iyi yapıyor. Şimdi Solskjaer gelse bize saçma sapan bir oyun oynatsa mesela kaybetsek ooo Solskjaer çok iyi.
Gene beğenirler. Evet, bir yabancı fetişliği var. Giovanni'de de aynısı vardı. İşte yabancı hoca olsun, genç olsun, bilmem ne olsun. Ya yabancı hoca olsun. Hocanın genci de zaten en saçması. Futbolcunun genci olur. 20 yaşında çok koşsun isterim. 40 yaşında futbolcu istemem. Ama hoca yanında koşu mu yapıyor abi? Genci yaşlısı nedir bunun? Saçma sapan bir şeydi. Şimdi Giovanni Van Bronckhorst diye bir adam alınca da böyle bir kadro çıkıyor işte. Bak oyuncuların ben birebir de hiçbirinin kötü olduğunu düşünmüyorum. Ama Beşiktaş'ın oyuncusu değil hiçbiri. Bunların hepsi hızlı göçüş oyuncusu. Çok da böyle ekstremde bir şey söyleyeyim. Rafa Silva dahil Beşiktaş'ın oyuncusu değil. Bak burada Rafa Silva kötü oyuncu demiyorum. Hızlı kontra atak oyuncusu. Rafa Silva alanı bulduğu zaman hızlı gider. Ha, ben Rafa Silva'nın kapalı defansa karşı da oynayabileceğine inanıyorum. Yani set hücumu yapıp da oraya yerleşip oynayan bir takımda oynayabileceğini düşünüyorum. Ama normalde Rafa da mesela hızlı hücum oyuncusu.
Rafa Nesta gibi değil.
Ya Rafa ilk geldiğinde de mesela şey diyorlardı. Türkiye'ye gelmiş geçmiş en iyi işte 10 numara falan filan. Yani seviyorlar böyle hani geleni pohpohlamayı. Rafa çok iyi bir oyuncu.
Ya Türkiye'ye hacı gelmiş. Sen nasıl dünya şeyi diyorsun?
Ya bu gözler bak Beşiktaş üzerinde söyleyeyim. Sergen Yalçın'ı izlemişsin. Mehmet Özdil'i izlemişsin. Geç Sosa'yı yakın tarih söylüyorum. Talisca'yı izlemişsin.
Hacı.
Hacı Galatasaray'daydı yani ondan söylemedim onu. Beşiktaş'ı söyleyeyim dedim sadece de. Yani izlemişsin de izlemişsin yani. Ha Rafa kötü mü? Değil tabii ki. Ama burada şuna vurgu yapmak istiyorum. Rafa Silva dahi aslında kontra atak takımı. E sen şimdi Giovanni Van Bronckhorst geldi, ben hızlı hücum oynayacağım. E oynat işte bu adamları alıyor. Bu sefer de sen set hücumu, yerleşik hücum oynayamıyorsun. Fener'i yeniyorsun, Galatasaray'ı yeniyorsun, Bilbao'yu yeniyorsun, Antep'e yeniliyorsun. Çünkü takım ona uygun bir takım değil. Top yerden 1 metre havaya kalksa topu kaybediyoruz takım.
Evet.
Ya bu kadar hava hakimiyeti sıfır bir takım kurulur mu ya? Ha, topun 1 metre havaya kalkmaması lazım. Ya ortayı falan geçtim. 30 tane korner atıyorsun, bir tane vuramıyorsun.
Top yerden hiç kalkmayacak. Yani bu takım oynarken <clears throat> yerden oynayacak. Başka mesela aldığım bir not var mı bugünle ilgili? Adana'ya da seneye. Ha, mesela seneye kimler gitmeli, kimler kalmalı sence bu kadrodan?
Yani bence
Gitmesini istediklerini söyle mesela bakayım.
Arthur Masuaku. Onun yerine daha böyle şey bir sol bek almamız gerekiyor. Çünkü onun yaptığı şey Osimhen gibi kafa vuran bir oyuncu alman gerekiyor.
Tamam ama zaten büyük takımsın.
Hayır. Çünkü Masuaku
Bak burada katılmıyorum. Masuaku'yu oynatırsın.
sürekli orta açıyor.
Tamam kafa vuran oyuncu alman lazım zaten büyük takım olarak senin.
Evet. Hayır, Immobile'nin boyu da böyle Rafa kadar da değil. 1.85 falan ama kafa vurmuyor herif.
Ya mesela şimdi Sergen Yalçın nasıl Larin'i solda oynattı. İşte ya da Şenol Güneş Cenk Tosun'u solda oynattı. Çift santifor gibi. Atıyorum bir tane hedef santiforun olur uzun boylu.
Evet.
Immobile diye oraya koyarsın. Immobile hiç kafa vuramayan bir oyuncu değil. Yani ama bütün topları tek başına kopla alacak adam değil. Orta sahandaki oyuncuların da kafa vurması lazım bu mantıkta. Yani senin mesela şimdi Gedson Fernandes vurmuyor. Oxlade vurmuyor. Al Musrati vardı vurmuyordu da vurmuyordu yani. Hiçbiri vurmuyordu. Stoperlerin dahi vuramıyor. İşte Paulista ile falan alıyorsun. Yani bugün de mesela maçta şey vardı. Şimdi ben mesela gelmeli gitmeliler üzerinden söyleyeyim. Rashica mesela.
Rashica kesin gitsin zaten.
Yani mesela kalabilir, nasıl kalabilir? Kadroda durur. Yani mesela yedek olur.
Sezon geçti. Sezon geçti. 2 gol attı. O da Bilbao maçı mıydı?
Mesela Muçi, Rashica, Joao Mario, efendim
Neydi? Masuaku.
Immobile, Masuaku'yu idare edebilirsin.
Immobile mi?
Svensson. Hatta gene de Masuaku'yu da dahil edebilirsin buraya. Masuaku'yu. <clears throat> Başka ne bileyim Türklere gel. Salih ne iş yapar? Nerede Salih?
Salih zaten Salih yok.
Ersin'i satın gitsin. Mustafa şu ana kadar hiçbir şey görmedim. Buna bel bağlamayın.
Adam sezonda bir gol attı.
Semih mesela geçen sene müthiş bir giriş yaptı. Bu sene aşırı kalınlaşmış, düzelmiyorsa gönderin, kiralık mı gidiyor, satıyor musunuz, ne yapıyorsanız yapın. Yalandan durmasın. Yani mesela şuna şeyim. Geçen seneki atletizmini kaybetmiş. Mesela iyi hatırlayın Lugano maçında falan oynadı Semih.
Evet.
Çok atletikti. Tık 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 girdiğinde şu an mesela çok hantallaştı. Mesela onu da mesela kilo kası mı arttı, şey mi arttı bilmiyorum.
Kilo almış.
Mesela gönderin gitsin, ne bileyim. Gedson Fernandes'le pas oyunu oynayamazsınız. Gedson Fernandes kalabilir ama şeyi bulmanız lazım. Nasıl oynatacağınıza karar vermeniz lazım. Veya oynatabileceksiniz kalacak. Rafa kalabilir. Veya gönderirse de ben mesela niye gönderdin demem. Çok daha iyi 10 numara bulabilirsin.
Şöyle de bir şey yapabilir. Ha tamam, Immobile'yi satma. Yerine kafa vurabilen bir santrafor al. Çift santrafor oynat.
Evet yani sola at, sağa at.
Birisi sürekli topu alsın, şut çeksin. Birisi sürekli kafa atsın.
Başka kim var?
Oxlade-Chamberlain ben beğeniyorum. Kadroda kalabilir. Ya bir de şimdi asıl zaten sıkıntı şu. Kadroda kalabilir derken bana göre hepsini gönder de bu oyuncuların hepsinin kontratı var. Hiçbiri de gitmeyecek yani. Sen de gönderemeyeceksin. Dünyaları da vermez gerekecek. Başka kim var ya bizde yerli? Türk.
Umut.
Bizde Türk de yok. Onur zaten gönder. Yani Onur'un zaten taraftarla arasında en ufacık bağ kalmamış. Gönder gitsin. Yeni gelen çocuğu da gönder gitsin. Bir dakika oynayamadıysa seneye de oynayamaz zaten o çocuk. Kim aldıysa asıl mesaj şimdi başkanı da biri mesaj gönderebilirse bu Elan Ricardo'yu kim aldıysa ya da hani bu bir scouting şeyi oluyor ya işte biri beğeniyor falan oluyorlar.
Eren Ricardo. He.
O adamı da gönderin yani. Onu kim beğendiyse bir dakika oynayamayacak adamı. Ben hocadan hala umutluyum. İyi olacağını düşünüyorum. Ama onu da göreceğiz. Yani kurduğu kadroyu şeyi göreceğiz. Bu işler biliyorsunuz ilk 10 hafta belli olur. 10 haftaya çıkarttı, çıkarttı, çıkaramadı. Hocaya da goodbye.
Yönetime de goodbye. Her şeye goodbye.
Yönetime de goodbye, hepsine goodbye. Ya bak aklıma futbolcu da gelmiyor. En azından kalması gereken Gedson'la Rafa haricinde senin kafanda kim var? Paulista var. Uduokhai var. Fena değil. Emirhan Terzi mi? Bizim stoperin ismi neydi?
Emrecan Taner.
Emrecan. Ondan sonra Mert.
Stoper değil ki abi.
Onu demiyorum ya, ben stoper var ya. Emirhan. Emirhan topçu ya.
He, Emirhan iyi ya.
Emirhan'ı diyorum. Emirhan, Mert. Ben kaç? 5 kişi mi etti? Benim aklıma başka bir Hacı Ahmetoviç kadroda kalabilir. O da bana göre yani gene Beşiktaş oyuncusu değil. Ya bunlar hep Konyaspor'a gönder bunları. Bunlar çok iyi olurlar. Genç o Kenny Ayaro'da ışık var, o çocuktan olur. Ya o en azından kadroda dursun. İyi bir takımda oynar yani o çocuk. Ben inanıyorum ona. Geri kalan bana göre çöp. Yani yazını anlayacağız artık. Ya gene ızdırap yılı olacak bize böyle. Veya doğru düzgün bir takım izleyebiliriz.
Ha, ne olacak Beşiktaş'ın hali?
<laughs> Fenerler gibi olduk. İyi bir şey diyeceğim mi? Söyleyeceğim mi?
Yepyeni bir kadro lazım. Seneye de artık şey olamazsa, bir şey olamazsa herkes atın abi.
Zaten bana kalsa ben de.
Ali Gültiken'i bile atın. Herkes atın. Beşiktaş'ı da atın.
<laughs>
Beşiktaş diye bir kadro, yani takımı Süper Lig'den silin.
Yani o kadar
Takım kalmasın artık yani.
sinir bozucu oluyor evet. Bir de
Üçüncü lige gideceğiz ya.
yani bak şimdi mesela millet Fener'le falan dalga geçiyor ya. Fenerlerle hiç dalga geçmeyin abi. Yani adamlar bütün sezon yarışın içindeydi. En azından bir heyecanla maç izliyorlar. Doğru mu?
He.
Mesela bir Galatasaray maçını izliyor. Aminliyor. Diyor ki inşallah Galatasaray kaybeder diyor. Seviniyor. Kendi maçını gol attı mı seviniyor. Abi biz maç izliyoruz. Öyle oturuyorum. Malak gibi.
Yenmiş, yenmemiş. Bir oyunda yok. Hani böyle şey de yok, anladın mı? Gençten ya uykun
Maç izlerken uykumuz geliyor. Şöyle maç geliyoruz. Bir bakıyoruz karşımızdaki takım Giresunspor küme düşmüş takımla oynuyoruz. Bize adam 3 atıyor. Biz hala böyleyiz.
ya işte şeyi söyleyeceğim. En azından bir genç oyuncu olsa birini izlesek. Geçen sene yine Semih vardı. Aa işte Semih geliyor falan, bir böyle heyecanlı izliyorduk. Bu sene o da yok. Olacak gibi de gözükmüyor. Mustafa'yı izliyorum her maç ama yani korkarım ki o çocuk çıtayı aşamayacak gibi geliyor bana. Bu zamana kadar tek bir maç bir performans veremedi henüz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Sana da teşekkür ederim. Çok uykum vardı. Zorla Alparslan'ı yayını aldım. Yoksa uyuyordu. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.